Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün balkonda yetiştirmeye çalıştığım sebzeleri paylaşmak istedim sizlerle. Her evde en az bir ya da birkaç çiçek yetiştiren var. Tabii evinde hiç çiçek yetiştirmeyenler de var. Bu çiçeklerin yanında bir ya da birkaç sebze yetiştirsek güzel olmaz mı? Bu hem evimizin ekonomisine hem de bir bitki yetiştirmenin mutluluğuna erişmemizi sağlar. Sizler de balkonda, pencere önünde ya da evinizin bir köşesinde sebze yetiştirerek hem ev ekonomisine hem de mutluluğunuza yardımcı olabilirsiniz. Haydi sebze yetiştirmek için şimdi kolları sıvayalım. Yetiştireceğiniz sebzeleri bana da yazarsanız çok mutlu olurum. Balkondaki bahçemde yetiştirmeye çalıştığım sebzeleri ara ara sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.